Bugünkü eğitim videomuzun konusu Gines Rekorlar Kitabı. Neden Gines Rekorlar Kitabı? Çocuklar bildiğiniz gibi dünya genelinde bir tane rekorlar kitabı var. Yani herkesin farklı alanlarda yapabileceği yarışmaların son sınır noktası kişiye göre defterlere kaydediliyor. Ve her sene bu Gines Rekorlar Kitabı yenileniyor. Çünkü her sene yeni insanlar Gines Rekorlar kitabında maksimum en fazla, mesela örneğin en uzun atlayış kime aitse o kişinin ismini Gines Rekorlar kitabına yazıyorlar. Diyelim ki denizden örnek verecek olursak en uzun dalış süresi kime aitse o kişinin ismini Gines Rekorlar kitabına yazıyorlar. Diyelim ki en uzun sırık atlayışı kime aitse onun ismini yazıyorlar. <clears throat> Mesela en uzun saçlı insanın ismini Gines Rekorlar kitabına yazıyorlar. En şişman, en zayıf, en küçük, en uzun, en güçlüsü ve daha bir sürü şeylerle alakalı Gines Rekorlar kitabında çeşit çeşit bilgiler mevcut. Şimdi biz Yusuf Ali ile beraber bakalım bir çocuk en uzak ne kadar atlayabilir onu deneyeceğiz. Hadi Yusuf Ali bir atla bakalım ne kadar uzun atlayabileceksin. Hadi o dereceleri yerine koy. Bir tanesini oraya. Bir tanesini oraya. Diğerini de en başa. Tamam hadi. Hadi şimdi git atla bakalım. En uzun ne kadar atlayabileceksin sen. Ama olmadı, öyle değil, öyle değil bak. Git oradan bak. O çizginin oradan. Yusuf Ali çizginin oraya geç. Oradan en uzak nereye atlayacaksın? Kaç santim atlayabileceksin? Hadi bakalım. Olmadı, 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 olmadı. Olmadı.
Bak böyle.
Evet çocuklar, şimdi buradan bir tane çizgi çizmişiz ve dereceler var. Bir tane taso var. İkinci taso var. Üçüncü taso var. Bakalım Yusuf Ali en uzun ne kadar atlayabilecek? Şimdi bakalım beraber. Yusuf Ali hadi atla şimdi bak. Hadi bakalım. Bakalım Yusuf Ali en uzun ne kadar atlayabilecek? Bir kere atlıyorsun, bir kere atlıyorsun. Bir dakika, bir dakika. Öyle olmaz bak. Mızıkçılık yapmak yok ama bak. Sen şu anda mızıkçılık yapıyorsun. 3 defa atlıyorsun. Olmaz. Ayaklarını birleştir. Birleştir, birleştir. Ya birleştir diyorum, sen ayırıyorsun sen. Ha. Atla şimdi.
Bir kere atla, bir kere atla.
Ne?
Çocuğum bir kere atla.
Bu oynamaz. Ondan <laughs>
<laughs> Hadi atla.
Yere geçeyim. Şimdi bunu oynayacağız ama. Burada oynayacağız. Burada.
Tamam hadi sen bir atla bir bakayım. Bakayım.
<laughs> Nerede?
Kaç derece?
Buraya geldi.
3 derece atlamışsın.
Buraya geldi. Buraya geldi.
Kaç santim ediyor buradan oraya? 10 santim. Tamam. Hadi bir daha atla.
Tamam.
Bir daha atla ama sana gösterdiğim gibi atla. Hadi bakalım.
Bak buraya gelecek. Şimdi.
Evet şimdi en uzun atlayışını gerçekleştir. Hadi Yusuf Ali.
Hadi sen ona.
Ben de oynayacağım. Sen, önce sen sonra ben.
Buraya duracak değil mi?
Evet evet hadi.
Hop!
Ya Yusuf Ali doğru düzgün atlar mısın ya lütfen ya.
Nasıl atayım? Ben bilmiyorum.
Biliyorsun biliyorsun, nasıl bilmiyorsun ah.
Bak buraya gelecek. Bak ortada buraya gelecek. Şimdi ortada
Ya sen o kadar uzun atlayamazsın ki.
atalım.
Atlayamazsın atlamazsın. Hadi, hadi geç.
Burada 19, 19, 11.
Tamam geç atla, hadi geç atla. Hadi geç atla.
Onu yaparım. Sen atla.
Tamam ben de atlayacağım. Hadi sen bir atla bir.
1, 2, 3. <laughs> Ah.
Bak benim dediğim gibi atlasana bir.
Bir.
Benim söylediğim gibi atlar mısın lütfen hadi.
Hadi sen de öne. Bak buraya gelecek.
Hadi benim söylediğim gibi atlar mısın?
Buraya. Bak buraya. Hop. Bak, bak. Oldu. Oldu. Oraya sana oldu.
Hayır hayır o çizginin oradan bir defa atla hadi bir kere bir kere.
Ben biliyorum.
Ayak gel şimdi.
Ona buraya geliyor.
Biraz gel.
Bunu
Biraz gel biraz gel.
buraya.
Bak az çekel. Ha oradan başla şimdi atlamaya hadi. Aferin bak oldu. Kaç derece bak. Üçüncü tasoya kadar geldin gördün mü? Bir daha aynısını yap şimdi. Bak oldu gördün mü? Oldu.
Oldu. Bir de oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Hadi oradan yuvarlan şimdi bir daha.
Buraya gelecek.
Evet oradan yuvarlan yuvarlan.
Ah.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Sen bu çocuğa akıl fikir ver ya Rabbi. Bu nasıl bir atlama şekli ya?
<laughs> Burası sana küçük geliyor herhalde.
Ne?
Burası herhalde sana küçük geliyor galiba.
Bana vuruyor böyle adam böyle çocuk yaptı.
Küçük mü yaptı? Buraya küçük mü yaptı adam? Allah Allah. Hadi bir de atla. Son atlayış hadi.
Bu ne?
Ama düzgün atla, tamam hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
3. Bak yine üçüncü tavsiye kadar geldi. Evet.
Allah!
Biz de Yusuf Ali ile beraber kendi rekorumuzu kırdık.
Kırdık.
Siz de kendi rekorlarınızı kırmak istiyorsanız ve Guinness Rekorlar kitabına girmek istiyorsanız bu kategoride, atlayış kategorisinde, yüzme kategorisinde, dalış kategorisinde ya da farklı kategorilerde yapabileceğiniz en yüksek, maksimum en yüksek yapabileceğiniz denemeleri yapın ve inşallah sizler de bir gün Guinness Rekorlar kitabına girersiniz. Unutmayın çocuklar, Guinness Rekorlar kitabı her sene yenileniyor ve siz de bir gün o kitabın içerisinde yer alabilirsiniz. En uzun atlayış, en güzel dalışla, en güçlü çocukla, en yüksek çocukla ve en güzel sıçrayışla Guinness Rekorlar kitabına girmeniz mümkün.
Görüşürüz.
Guinness Rekorlar kitabına girinceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Denemekten asla vazgeçmeyin. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.